Kalamadın öyle, ah benle kalamadın öyle. Dert bende, yaralarım öyle çok yerde. Yapılır mı böyle? Sen söyle. Aşka söyle, aşka söyle.
Senin hayatın yalan bu musun lan sen? Ha? Bu musun sen? Delikanlılığın bu mu? Geçmişin bu mu senin? Ha? Bir tane hayalin peşine gittin, beni de getiriyorsun arkanda. Bir tane kız için. Bir tane kız için lan. Değil hayatını, sıfatını değiştirsen seni kabul etmeyecek insanlara yaranmaya çalışıyorsun. Senin bir ailen yok, benim bir ailem yok. Biz başka sığınacak limanımız yok. Aşk mı kurtaracak lan seni? Ha? Aşk mı kurtaracak?
Eğer ben seni affetsem, geceler seni affetmez.
Kendine ihanet ediyorsun bak.
Gözyaşlarım affetmez, gururum seni affetmez.
Eğer başka birine dönem.
Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez.